yirmi üç yıl önce uzaylı sef bizim dünyamızı ele geçirdi. Onları durdurdu. Onları durdurdum. Ama CELL şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti. CELL hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım. CELL bizim dünyamız için gerçek tehdit değil. En güçlü uzaylı Alfa Sef hala yaşıyor. Bana gelecekten bir parça gösterdi. Beni neyin götürdüğünü biliyor. İnandığım şey, iyi bir asker olmanın sonuçta tek bir şeye karşılık gelmesi. Tek bir soru var. Neyi feda etmeye hazırsın? Beni unutma. Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak, dövüş makinesi olmak için feda ettim. Kendi etim ve kanım beni geride tuttuğunda onu da bir yedek parça gibi değiştirdim. Zaferin bedelleri. Her seferinde biraz daha fazla ödersin. Neyin geldiğini gayet iyi gördüm. Ve bunu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yoktu. En mükemmel savaş makinesi arızalanırsa o zaman ne yaparız? Ben ne yaparım?
L beş L C S Hunter üç konuşuyor. Dikkat, Kubbe Batı otuz üçüncü Street tesiste isyancı hareketi algıladık. Muhtemelen önemli değildir ancak dikkatli olun. O sizin orospu çocuğu. Tehlikeli, tamam.
Anlaşıldı Hunter üç. Onu hallettik. Bu gemiye bu gece hiçbir şey girmeyecek. Tamam.
Romeo bir, Romeo Aktüel konuşuyor. Donanım çıkarımı tamam. Eve getirin.
Hop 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 hop. Sakin ol. Dostuz biz. Dostları hatırladın mı?
Psycho. Nano giysinler.
Sel derimi yüzdü. Hepimize yaptı bunu. Sen sonuncusun. Her şey o giysiyle ilgili. Tamam. Arkamı kollayın. Dane, üç tane çıkacak. Sessiz ol. Yürüyün.
Dane, Bandit, dikkat dağıtın. Prophet, hadi gidelim. Romeo Aktüel, Romeo bir konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo bir.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da K-Volt'la vuran adamları hatırlıyor musun? Seni Tanrı bilir kaç yıl statüde tutan adamları. Nano giysiyi etimden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sel, bu adamlar. Ya, unut bunu.
Uyarı. Nano giysi tahliyesi devam ediyor. Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Bu Nax, senin güvenlik sistemi. Doğrudan ön kapıdan giriyoruz. Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil. Bunu sessizce yapalım. Beklemede olan Q R F ekipleri var.
Bu adam için herkesi izinden çektiler.
Onun kim olduğu hakkında bir fikrin var mı? Oradaki adam Prophet.
Bunun için mi her şeyi kilitlediler? Deri yüzme laboratuvarına doğru gidiyor. Kim onun peşinden gidecek kadar aptal olabilir ki?
Uyarı. Gerilim seviyesi. Giysi tahliyesi
Bölge güvenli, tamam. Burada neler oluyor?
Aktüel beş iki konuşuyor. Sektör iki alfa sıfırda hat ihlali. iki veya daha fazla saldırganımız var. Acilen destek gönderin.
Onu son gördüğünüz alanı...
Tamam.
Lanet olsun. Takviye güçler.
Oraya gidin ve onu bulun.
Tatbikat değil aptallar. Burada hareket eden her şeyi vur. Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Çabuk! Elimizden kaçmadan önce gidebilirsin.
Bazen bu
Takviye gönderin
ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Uyarı. Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri beklenebilir.
Romeo bir, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacın vardır.
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Hayır.
Ama henüz güzel kısmını duymadım. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın. Şimdi beğendin mi?
Tamam, geliyor.
Güzel. Hadi şimdi gidelim. Hadi gidelim.
Romeo bir, Foxtrot dörde girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Kritik tehdit. Aralıksız rüzgar hızları doğu kubbe duvarı boyunca istatistiksel sınırları aşıyor.
Aklını sabit tuttuğundan emin ol.
Ha? O da ne? Bir bakacağım. Koru beni.
Tamam, yürü.
Bastırıyoruz. İlerleyin.
Geber aşağılık herif! Alfa, yön değiştir. Ateş açıyoruz. Siper alarak ilerleyin. Ha? O da ne? Alfa, yukarı. Oradan hemen çıkın. Ona ateş et. Onu vurun. Bir adam vuruldu. Kahretsin. Ben onu mıhlayacağım. Sen etrafını... Ay, kim? Ateş açıyoruz. Siper alarak ilerleyin. Yardım edin. Aa, siktir. Takviye kuvvetleri nerede kaldı?
Romeo bir, Romeo iki, tüketme tamamlandı. Tamam.
Sanırım bir şey yok.
Sıçayım.
Araştırıyorum. Yaşıyor. Aa, aa, aa!
Acele etmeliyiz. Hadi. Onu uzaktan hackle. Hadi.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası Cell'in sıfır noktası. Burada bin, belki de iki bin.
Peki ya sef?
Çık şuradan dostum. Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıyım. Bu bir şaka olmalı.
Hadi Psycho gidelim.
Şu kapıyı aç hadi.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni. Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı. Ah, boş ver onu. Hadi. Gidelim. Pekala, seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kuralım.
Bütün sektörler alarm. Kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini yok edin.
Ha? Yukarı gidiyorum.
Bütün acil durum danışmanları fırtına uyarısı sona erene kadar aktif kalacak.
Ah siktir, buradalar. Yardım çağırın.
Aktüel iki dört, T V T köprü bölgesi beş, Delta altıda. Destek gerekiyor, tamam mı?
Silahlar hazır.
Adam vuruldu, adam vuruldu.
Kaçakların önüne bütün güvenlik detayları çekildi.
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı. Bekle, birazdan orada olacağım.
Uyarı. Bütün birimler A beş Delta.
Lanet olsun, plan değişti.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok. İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Burada neler oluyor? Hmm. Hayal görüyorum galiba. Ben kontrol edeceğim.
Ha? O ne?
Uyarı. Sektör Delta beş Niner içinde güvenlik.
Hedefi sanıyor.
Çabuk! Elimizden kaçmadan önce. O ne?
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet. Anlaşıldı.
Uyarı. Sektör Delta yedi Niner içinde güvenli ihlal.
Neredeyse vardım.
Arkanı kolluyorum. Çevresini kuşatın. O değerli pelerinin seni koruyamayacak pislik. Burada neler oluyor?
Psycho, ben geçtim.
Evet, anlaşıldı.
Sanırım bir şey yok.
Şimdi asansörde
Yardım et. Bir adam vuruldu.
bunları hep diyebilirsin. Aynısını söyleyebilmeyi dilerdim. Push. Hadi gidelim.
İçeri girdikten sonra adamlarımla R V yapacağız.
Şimdi insan mı kullanıyorsun?
Beni bilirsin. Her zaman bir takım oyuncusu olmuşumdur. Sen bana yanıt verene kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Evet. Hatırlıyorum.
Birçoğu borç kölesi. Sel enerjimize sahip. Hepsi mi? Faturalarını ödeyemezsin, ödemek için çalışman gerekir. Tabii ki asla yetmiyor. İşin güzelliği de burada. Ömür boyu çalışarak öde planında takılıp kalıyorsun. Başka bir seçenek yok. Belki de vardır. Savaşırsın. Bekle. Sen uyurken senin nelerle uğraştığını göstereyim sana. Belki o zaman anlarsın. New York'a hoş geldiniz. Versiyon iki nokta sıfır.
Ne yaptı bunlar? Şehrin bir enerji imzası var. Nedenmiş o?
Bu sel. Uzaylı teknoloji enerjisini kanalize ediyorlar. Küresel güç devresini bu kubbe içindeki tek bir sef makinesinden yürütüyorlar.
Bu kadar basit olamaz.
Gerçekten öyle dostum. Gücü kes, sel bitsin. Bu kadar basit.
Hayır. Alfa Sef bana bir öngörü gösterdi. Bunu daha önce de yaşadık. Bir şekilde bir bağlantı olmalı.
Prophet, uzaylıların işi bitti. Onları sen bitirdin. Birkaç başıboş ve kimsesiz kaldı.
Hayır, daha fazlası da var. Buralarda bir yerlerde bir ipucu bulabilirsek, tek bir ipucu.
Dinle. Sen var olmayan bir süper uzaylıyı avlamakla uğraşırken sel dünyayı ele geçirmek için uğraşıyordu. Sana şimdi ve burada ihtiyacımız var patron. Seni durdurmak için yardımına ihtiyacımız var.
Burada senin devriminden daha fazlası oluyor. Bunu gördüm. Sel anlaması mümkün olmayan güçlerle oynuyor. Yaptıkları şey her neyse dünyanın sonunu getirecek. Onları kapatmalıyız.
Kesinlikle evet. Harekete geçelim.